Murat Ağırel, hadi şimdi tekrar haykıralım. Danıştay sekizinci Dairesi iki bin on sekizde andımız kaldırılamaz dedi. Milli Eğitim Bakanlığı itiraz etti. Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu sekizinci Dairenin kararını iptal etti. Andımız artık okullarda okunmayacak. Yani aşağıdaki satırları genç nesillerin okuması yasak. Okullarda, eğitim kurumlarında okumak yasak. Çünkü içeriğinde rahatsız edici unsurlar var. Bence haklılar. Andımızda rahatsız edici unsurlar var. Mesela Türk'üm diyor. Mesela doğruyum diyor. Mesela çalışkanım diyor. Mesela ülküm yükselmek ileri gitmektir diyor. Ne o doğruluk öyle? Doğruyum dersen dün dediğinin tam tersini bugün söyleyemezsin. Çalışkanım dersen dört beş yerden ballı maaşlarla kıt kanaat geçinemezsin. Varlığım Türk varlığına armağan olsun dersen gelsin ihaleler gitsin paralar diyemezsin. Ülküm yükselmek ileri gitmektir dersen uydurma sözlerle kimseyi kandıramazsın. Ey büyük Atatürk dersen emperyalizmle ve onun maşalarıyla kol kola giremezsin. Neden? Çünkü açtığın yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğine ant içemezsin. Vakıflara, tarikatlara, akrabalarına kamu malını peşkeş çekemezsin. Gel gelelim hayatının başlangıcında daha ilk kelimende Türk'üm dersen yetmişli yaşlara geldiğinde son sözünü ne mutlu Türk'üm diyene diye bitiremezsin. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli iki bin on sekiz yılında şöyle demişti. Türk'üm demek suç mu? Doğruyum demek yanlış mı? Çalışkan olmak gaflet mi? Eğer andımıza cephe alanlar kripto damarın karanlık failleri değilse merakla soruyorum, dertleri nedir? Bu hazımsızlık niyedir? Bu ülkenin adı Türkiye Cumhuriyeti, üzerinde yaşayan milletse Türktür. Çözülme sürecinin en karanlık döneminde andımız kurban seçilmişti. Ne mutlu Türk'üm diyene seslenişi her taraftan silinmiş ve kazınmıştı. Bu durum elbette yanlıştı. Vahim bir sapma haliydi. Kabullenmemiz imkansızdı. Sonuç itibarıyla çok yoğun itiraz ve tepkimizi dile getirdik. Andımızı sahiplendik. Hey gidi günler hey! Sayın Bahçeli şimdi aynı sözleri söyleyebilir mi? Söyleyemez. Haberiniz var mı bilmiyorum. Danıştay, devlet madalyalarındaki Atatürk kabartmasını da yine çıkarma kararı aldı. Sayın Bahçeli buna bir laf söyleyebilir mi? Hayır. O yüzden her satırını gururla söyleyebildiğimiz andımızı tekrar haykıralım. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. İlkem, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ülküm, yükselmek, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk, açtığın yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime ant içerim. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Murat Ağırel.